Arkadaşlar hadi devam ediyoruz. Dedim neden burada çekim yapıyorsun diye sorarsanız çünkü burada telefonumu şarja taktım. Çünkü şu an telefonla çekim yapıyorum. <laughs> Konuşamadım. Hadi bu notaları yapıştıralım. Bandımın ucunu bulalım. Evet. Ucu nerede bunun? Hep bunlarda sorun yaşamışımdır. Buldum. Buldum. Şuradan diğer notamı da alayım. Heh, aldım. Allah gene buldum. Tamam. Şimdi buradan parçalar keseceğim. 3 tane. Birinci parça. Tutturacağım kaybolmaması için. Şöyle kopartayım. Hem bölebilirim. Tamam. Şimdi bunları nasıl yapıyorum? Hemen bir tane şöyle yapayım. Şuraya koyayım. Böyle buralara sabitleyeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle dursun. Nasıl yapıyorum? Bunu gördüğünüz gibi bu var ya. Böyle çok bastırmadan şöyle koyup üstüne de ay elim yapıştı. Böyle koyup üstüne de bunu yapıyorum. Ortası boş kalıyor gördüğünüz gibi. Göstereyim. Ama her tarafı yapışkan oluyor. Ortaya do notasını yapıştıralım. La notasına yapıştırdım şimdi. Onu da buraya böyle yapıştırıyorum. Ben şu an kamerada böyle gösterdiğim için ters duruyor sizlere. Bu yüzden ters yapıştırdım falan demeyin. Gene aynı şekilde yapıyorum. Do notası. Arkadaşlar bende iki tane do notası oldu. Şöyle göstereyim. Çünkü aynı şeyler çıktığı için. Gördüğünüz gibi darbukalarım da böyle oldu. Çubuklarımı alayım. İstersen böyle böyle vurabilirim. Yani. Ya da isterseniz dediğim gibi Eti Puf Müzik Akademisi'nden telefonunuzu böyle tutup, yani tam tersi olarak tutup da Üstlerine çok bastırmadan şöyle vurduğunuzda do sesi, la sesi, sol sesi, si sesi, do sesi gene çıkacaktır. Ama hangi müzik aletiyle yaptığınıza bağlı. Normaller var, piyano var, darbuka var, bir de gitar var arkadaşlar. Diyelim darbuka yaptınız. Darbukalarınızı mesela darbukaya vurdunuz. Si sesi, do sesi, sol sesi, la sesi falan. Anladınız siz. Arkadaşlar bir de bugün bir daha şey yapıyorum demiştim. Hemen şeylerimizi buraya koyalım. Şimdi piyanoya sıra geldi. Piyanomuzu nasıl yapacağız? Şu ortada çizgiler var. Onları sileyim hemen. Neredeydi o? Hı. Bunu siliyorum. Onu da silmesem de olur da ben sildim. Şimdi bunların içine kurşun kalemle veya siyah boya kalemiyle boyayacağız. Ben bunu siyah kalemle boyayacağım. Hemen kalemimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Ay gözüm bir şey kaçtı. Şimdi burada gördüğünüz şeyleri siyah boyamla boyayacağım. Hadi başlayalım.
Anne, şimdi biraz dinlen. Yolculuk seni yormuş olmalı.
Bunu boyayıp geliyorum. Boyadım.
Anneciğim, kapıları ve pencereleri kilitledim.
Şöyle.
Bana söylediğin şekilde yaptım.
Gördüğünüz gibi. Bunu da boyayıp geliyorum. Evet. Arkadaş. Aa. Ben bir tane boyamıştım. Nasıl 3 tane boyandı? Şaka yapıyorum. Tabii ki de ben boyadım. Geriye kalan 2 tanesini de boyayıp geliyorum. Darararam. Boyadım. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle oturayım. Bir şey yapmaya karar verdim. Ne? Buraları görüyorsunuz değil mi? Mesela ben şu renklerimi çok seviyorum. Bu yüzden az kaldılar. Çok fazla boyuyorum çünkü. Bu üçünü gerçekten çok fazla kullanıyorum. Bu yüzden küçücük oldular. Bakar mısınız? Gene o renklerden kullanacağım. Ama ilk önce siyahımı şuraya koyuyorum. Tamam. Ne yapacağım? Burayı mor, burayı mor, buraları da mavi yapmayı düşünüyorum. Sizce nasıl? Bence güzel fikir. Hadi.
Aslında annem bir sürü şey gönderecekti.
İlk önce bir tanesini boyayayım, nasıl olacak bir bakalım. Arkadaşlar artık yoruldum. Ellerim yoruldu. Şöyle göstereyim. Burayla buraya boyadım. Buraları boyamayacağım. Siz istiyorsanız boyayın. Ben yani şu an gerçekten <laughs> yoruldum. Daha yani birkaç dakika önce başka video çektim. Ondan önce TikTok videosu çektim. Ondan sonra Instagram'la video ve fotoğraf attım ve gerçekten yoruldum. Azıcık video izlemek <laughs> istiyorum YouTube'dan ve TikTok'tan. Bu yüzden şimdi bu boyalarımı buraya bırakıyorum. Boyamayacağım. Biraz başka bir zaman boyarım. Yarın boyarım. Hemen boyalarımı koydum. Şimdi asıl şeyimize gelelim.
Koli bandımızı alalım buradan. Açalım. Evet, buldum. Siz böyle koli bantlarında sıkıntı yaşıyor musunuz?
Olamaz.
Aslında video ben yaşıyorum genelde.
Evden ayrılmasına mutlaka engel olmak zorundayım.
Aslında video şu an
Oraya gider ve onunla konuşursam o sivri zekasıyla onu ikna edecektir.
6:27 saniye oldu. Ama ben bildiğiniz yarım saatten beri bunlarla uğraşıyorum.
Onu durdurmam gerekiyor. Yenge!
Allah'ım. Böyle oldu. Nasıl açacağım? Bunlar olmaz.
Yenge, sanırım dışarı çıkıyorsun. Söylesene, yapmam gereken bir iş var mı?
Ev işlerini yap yeter. Böylesi herkes için daha iyi olacaktır.
Tamam.
Hayır, ben sadece yardım edebileceğimi düşündüm.
Bunları koparayım. Düz çıkartmaya çalışıyorum. Şimdi sadece şuralara, şu çizgiye bant atacağım.
Bir sıkıntı yaşama diye.
Boyamam gereken yerlere bant atmayacağım. Yoksa boyayamam. Nasıl bir cümleydi?
Hayır. Beni anladın mı?
Ne yapıyorsun kızım sen?
Bant yapıyorum. Bant geçiriyorum.
Bu kadını nasıl durduracağım?
Niye durduracaksın?
Arkadaşlar. Ay.
Annem daha gelmedi.
Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bence bu kadar yeter gibi geliyor.
Kız oldu, oğlu kız oldu, oğlu.
Bir dakika. Şunların boyutlarından bakacağım.
Yenge, sana evde ihtiyaç olacak. Bilirsin, evin süslenmesinde, menünün seçilmesinde sen karar vermelisin yenge. Ancak senin kararından sonra gerekli siparişleri vereceğiz.
Tamam.
O işlere döndükten sonra bakacağım. Şimdi çıkmam gerekiyor.
Aha kapı çaldı. Onlar geldi ki.
Ay.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Elçinin annesi geldi.
İyi günler efendim.
İyi günler efendim. Ne oluyor Urmila?
Filme bakıyorum bu arada.
Sabah sabah burada ne işiniz var? Bir şey mi oldu? Söylesenize.
Kedi gene kapıyı açtı.
Dinle. Davetliler senin evine gelmediler değil mi? Evinde yapacağın bir iş yok mu?
Ne bakıyorsun kız?
Yoksa büyük ellere
Kedicik buraya gelme sakın.
Gel.
artık sana kendi evini.
Bantla böyle çok fazla ses çıkardığım için azıcık ses kötü oldu. Şöyle göstereyim orada. Bantladım buralarını. Neden bantladığımı şimdi sizlere göstereceğim. Hem buradaki notalar düşmeyecek hem de benim işime yarayacak. Ben şuraları bir toparlayayım çünkü burası çok dağıldı.
Lütfen Bayan Kokila.
Neyse saçmalamayalım. Darararım. Parmaklarıma bantları yapıştırdım. Şimdi her zamanki gibi şunları şöyle katlıyorum.
Neyse bir utanma Ben yapıyorum.
Allah.
Ben geliyorum.
Hemen notalarımın arkasına yapıştırıyorum. Bunun do notası,
Biz kız tarafıyız efendim. Müzik işini de biz organize etmeliyiz.
Re notası.
Bunun bölgenin en iyi bandosu olduğunu duymuştum. Bu yüzden bugün buraya çağırdım.
Buraya yapıştırdım.
Ortalık karıştı değil mi?
Neşelenelim istedim.
Ver telefonu.
Ayrıca onları düğüne de çağırabiliriz.
Ne olacak telefon şimdi?
Kaydediversin Münir'in telefonunu.
Ve biliyor musunuz?
Mi, fa, sol.
Eski zamanlardan tutun da günümüz şarkılarına kadar hemen her türlü parçayı çalabilir.
Turşu kuracak bana Biraz senin
Gene
Yeter Omega.
telefondan, biraz benim telefondan kuracağız.
gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle koyup bunu da ay.
Oğlum ben sana bakıyorum.
Şu an bandoya ihtiyacımız yok.
Onu unutun.
Halıya olan mı?
Uf, arkadan ses geliyorsa özür dilerim çünkü annemle konuşuyor veya televizyon çalıyor. Şöyle gene her zaman gibi şöyle katlıyorum. Bunu da üstüne şöyle geçiriyorum. Notamın arkasını şöyle yapıştırıyorum. Sonra piyanoma yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ben de son iki nota eksik. Burayı ben yanlışlıkla böyle yapmadım. Notanın çiziminde aslında böyleydi. Ben neden böyle olduğunu bilmiyorum.
O millet ağzından
Çizimini Google'dan baktım. Çünkü buraların nasıl olacağını tam hatırlamıyordum. Biliyordum ama hatırlamıyordum. Telefonunuzu mesela bir dakika. Mesela bunu telefonunuz olarak görün. Tamam mı? Böyle gösteriyorsunuz
Münir yazdım buraya.
uygulamayı. Tamam mı? Böyle gösteriyorsunuz. Sonra diyelim sol notasına dokundunuz. Sol sesi çıkıyor. Öyle işte. Evet arkadaşlar. Ah yoruldum. Videom böyleydi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beni TikTok'tan takip etmeyi unutmuyorsunuz. Çok güzel. Şu an buradan güneş çarpıyor.
Şey yapmadan gelip yapalım.
Hemen Alıyorum elime. Evet arkadaşlar, videom böyleydi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben gerçekten çok ama çok beğendim bunu. Yalan söyleyeyim gerçekten. Dediğim gibi buradan notaları böyle alıp çıkartabiliyorsunuz. Hatta düzgünce göstereyim sizlere. Şimdi ay kamera düştü. Bunları böyle tutuyorsun ya. Bunları böyle çıkartıp takabiliyorsunuz. Ve asla ve asla düşmüyorlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi düşmüyorlar. Evet arkadaşlar, videom böyleydi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. TikTok'ta da böyle şeyleri göstereceğim. Bu arada arkadaşlar elimdeki gerçek dövme değil. Söylemiş olayım. Keçeli kalemle yaptım. Bu darbukalarımız da çok güzel olmasa bence yani idare eder. Şuradan çubuklarımı da alıyorum. Sol, do, la. Çok saçma oldu bu. Sol sesi, do sesi, bilmem ne sesi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyleydi. Keşke burada da yeniden do olmasaydı. Onu gerçekten sinir oldum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videom böyleydi. Kanalıma abone olmayı, beni TikTok'tan yagmurjuan5 hesabından takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Bye bye.